9 yaşında çizmeyi seven birinin arattığı şeyler ne olabilir? Bugün buna bakacağız yani bana. Önce BRX var, Nisa Q var, Chinese Burger var, I Love Sus. He. Sadece yeni video atmış arkadaşlar. Bakmam lazım.
Petbot'un yemek, tuvalet gibi temel ihtiyaçlarını nasıl karşılıyoruz? Yemeğini uygulamadan hazırlıyoruz. Kısa bir süre bekledikten sonra pişmiş oluyor. Hazır olan yemeği kendisi yiyebiliyor. Diyelim ki herhangi bir şey yaparken şarjı bitti. Kendisini uygun pozisyona getirip şarj istasyonunu arıyor ve kendiliğinden girip kendini şarj edip sonra tekrar geliyor. Tuvalet ihtiyacına gelecek olursak şurasından yapıyor. Tabii ki şaka, tuvalet ihtiyacı yok. Petbot'un yemek, tuvalet... Robot köpeği neden aldım? Birincisi ve en önemli sebebi kızımın evcil hayvanlarla oynamayı cansız bir şeyde öğrenmesi. İkinci en önemli sebepse robot köpeğin evde aktif kamera olarak dolaşabilmesi. Ve bunu farklı şehirden bile uzaktan kumanda edebiliriz. Dolayısıyla tatile vesaire çıktığımızda kuşları kolaylıkla görebiliriz. Elbette ki canlı bir hayvanın yerini tutmaz. Canlı bir hayvanla asla kıyaslamayıp teknolojik bir ürün olarak bakılmalı bence. Robot çığlık düdüğü aldım. Yani üflediğimizde klasik düdük sesi yerine çığlık sesi çıkarıyor. Gerçekten çığlık sesi çıkarıp çıkarmadığına bakacağız şimdi ama öncesinde şunları söyleyeyim. Kızım korkmasın diye eşim çok fazla üflemedi. Bir de tam bir çığlık sesi için yankılı bir yer gerekiyor. Şimdi sesine bakalım.
Oha.
Çığlık düdüğü aldım. Yani üflediğimizde klasik düdük sesi yerine çığlık sesi. İçinden kedili figürler çıkan robot köpek.
Sonra Sacitik'ten sonra Justin Toka. Sonra Nisa Q, Emoji Cat, Gumball, Chanel, Aselcan Milyoner hesap arkadaşımın hesabıydı. Bunları geç. I am people watch my belly funk people. People. I am people değil mi o? Muharrem Canbaz benim kanalım. Kanallar. Ben kanal. Yani Gamble ebeveyn ne alaka? Gamble. Sonra Birce Canbaz. Kuzenimin kanalı. Abone olun bak.
Kuşlar ne olur. Kuşlar ne olur beni de alın. Kuşlar ne olur beni de alın kuşlar.
Kuşlar ne olur beni de alın. Neyse.
Neyse. Sonra Seloş Zeynoş, Esra Erol mu? Esra Erol'u ben izlemiyorum ama Gumball. Öykü of ha? Hayrettin. Müzik takımları, Vlog sesleri. Hı. İngilizce öğretmenleri için hediye. Evet. Muharrem Canbaz. Kanalımın adı. Bekka. Montague Meow. I wanna do meow meow. I wanna do meow meow. Burada gene Chanel var. Apatı var. YouTube'a yazmış. O yazdık da böyle öğretmenler filmi falan. YouTube babamın telefonuna bağlı. Babamın telefonu buna bağlı. Yani babamın telefonu bu. iPhone'un altı da buna bağlı yani. Öyle oluyor genel. Sonra İngilizce erkek öğretmenler için hediye aratmışım. İngiltere, İngilizce. İngilizce öğretmenler için yapılan hediyeler alev alev. Ha. İngilizce öğretmenleri için hediye Sultan Canbaz yazınca böyle şeyler çıkıyor ama benim babaannemin o da neyse. Nerede kalmıştık? Alev alev. İngilizce öğretmen. Yeter. Apatı Korece. Bakalım. Oha. İyi ki Korece değilmiş.
Aha, apatı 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 ah aha aha. Öpücük suratı gönderdim telefona. Seni öpmeye çalışırım. Aha aha. Kırmızı kalpler istediğim ne bu? Gel bana istediğimi ver. O o o. Beni benim istediğim gibi Misin? İhtiyacım yok mu benim sana olduğu gibi?
Ay. Yok. Arkadaşlar, şu anlık bu kadardı. Part 2 istiyorsanız çekerim.